Merhaba arkadaşlar, yeni bir video setiyle karşınızdayım. Bu video setimizde Sony Movie Studio'yu ele alacağız. Onunla ilgili video düzenleme işlemlerine bakacağız. Basitten gelişmişe doğru çeşitli aşamalardan geçeceğiz. İlk bölümde video kesme ve birleştirme üzerine duracağız. Daha sonra videomuzu şekillendireceğiz. Daha profesyonel olduğu için bu programı kullanmanızı tavsiye ederim. Ama hız ve diğer en azından başlangıç ayarlarını yapıncaya kadar biraz zorlayabilir sizi. Ama elinize alıştıktan sonra en az aynı hızda diğer işlemleri de yapabilirsiniz. Tabii ki ben de birçok videoda render kullanırken Camtasia Studio kullanıyorum. Çok fazla gelişmiş video gerek duymuyorum. Görsellik çok önemli değil. Temel bir şablonun üzerinden çalıştığım için. Ama gelişmiş videolara ihtiyaç duyduğumuzda iç içe videolar veya farklı düzeyler eklediğimizde artık efektler gelince devreye mecburen Sony Movie Studio veya o tarz bir programa ihtiyaç duyacak. Fazla uzatmadan hemen başlayalım ilk dersimize. Biraz önce Bandicam için kaydettiğimiz bir video vardı. 4 parça halinde kaydettim. Çünkü çakıştığı için programlar üst üste kayıt yapıyordu. Bu bölümde onları birleştirmeyi deneyeceğiz. Hemen Action'la kaydetmiş olduğumuz videoyu ekleyelim. İsterseniz buradan da ekleyebilirsiniz veya sürükle bırakla da destekliyor. Explore üzerinden C sürücüsüne geliyoruz. Action Video. Bandicam 4 farklı videosu var. Bunları ekleyeceğim ve logomu ekleyeceğim. Kolay kullanım için Protect Media'yı kullanırsanız daha elverişli oluyor. Farklı klasörlerle çalışabiliyorsunuz çünkü her dosya aynı klasörde olmak zorunda değil. Bu yüzden de bu bölümde farklı klasörlerle birleştirebilirsiniz. Kullanacağım materyalleri hepsini aynı klasör, daha doğrusu proje dosyasının içerisine ekledim. Buradan kullanacağım. İlk olarak bir numaralı dosyamı alıyorum. Sürükle bırak ile ekliyorum. Bana bir uyarı yapıyor. Diyor ki video ayarları şu anda ayarlı değil. Bir eklemiş olduğumuz videonun çözünürlüğüne göre uydurulsun diyor. Evet diyorum. Artık videomuzun medya ayarları da bu videonun çözünürlüğüyle birebir uyumlu hale geldi. Başka herhangi bir ayar yapmanıza gerek kalmıyor. Hemen ikinci videomuzu ekleyelim. Bunu zaten ardı ardına gelecek. Bunlar videolar birbirinin devamı. Çekiyorum ve üst üste bırakıyorum. Tam çizgisinden bıraktım. 3 numaralı videomuzu göremedik. Çünkü onu değiştirmiştik.
Bu arada bir uyarı. Bandicam'de buradaki çekmiş olduğunuz video desteklemiyor. O yüzden 3 numaralı video, şu anda oyun görüntülerinin olduğu videoyu Bandicam'le çekmiştim. Bu desteklemediği için ufak bir çevirme tabi tuttum. Tekrar dönüştürdüm kodekten dolayı ve artık kullanabiliyorum. 4 numaralı videomu da ekledim. Şimdi burada geçişlere dikkat etmem gerekiyor. Örneğin ilk videonun bittiği bölümde bir kontrol yapmam gerekiyor.
Kaydımızı durduruyoruz. Birazdan bakacağız kayıt nasıl, verimi nasıl. Evet, kaydımız tamam.
Gördüğünüz gibi burada herhangi bir sıkıntı olmadı. Çünkü ben programları aynı çözünürlük ve aynı ayarlarda çektim. Herhangi bir geçişte bir sıkıntı yok. Arada siyah noktalar yok. O yüzden problem yaşamadım. Ama siz farklı formatlarda çektiyseniz, farklı çözünürlüklerde varsa, videolarınız farklı çözünürlükteki videoları bir araya topluyorsanız bu geçişlerdeki videonun format geçişlerine mutlaka dikkat etmeniz lazım. Yani Cut Pro'dan onların çözünürlüklerine birebir uydurmamız lazım. Birazdan nereden yaptığımızı da göstereceğim. Diğer geçişleri kontrol edelim. Özellikle buradaki aradaki 3 numaralı video Bandicam'de çekildiği için farklı bir çözünürlük olma ihtimali var. Yanlışlıkla alan seçtiğimiz için tabii o bölümü kaydetti. Hemen şöyle temizleyelim. Şu anda oyun açıyorum. Oyun açtığım için bir çözünürlük farklılığı olabilir. Bir kontrol etmemiz gerekiyor. Herhangi bir sıkıntı olmadı burada. Son geçişimizde kontrol edelim. Burada da bir problem yaşamadık. Hepsini HD formatta kaydettiğim için birebir uyumlu şu anda. Bir sıkıntı yaşamadım. Ama uyumlu olmasaydı crop ayarına bakmamız gerekiyordu. Nereden bakıyoruz? Buradan sağ tık da almadı. Evet. Buradaki pan crop ayarını kontrol etmemiz gerekiyordu. Aynı şekilde tıkladıktan sonra pan crop ayarından mutlaka buradaki çözünürlüğümüze uydurmamız gerekiyordu. Gördüğünüz gibi birebir uyumlu. Bazen buradaki mesela ortadaki videonun çözünürlüğü farklı olsaydı şu şekilde bir görüntü elde etmemiz mümkündü. Gördüğünüz gibi videomuzun genel çözünürlüğüne uyumlu değildi. Ama bizimki formatlar aynı olduğu için buradaki o pencereler birebir uyumlu oldu. Geri alalım. Evet. Şu anda birleştirme işlemini yapabiliriz. Logoları eklemiştik. Buradaki Bandicam'de eklediğim logo biraz büyük çıktı. Mesela bu logoya uygun bir logo yapalım. Diğer logolarını da üzerine basmış olalım. Buradaki logo göründüğü gibi ilk diğer 3 tane videodaki küçük. Buradaki ise biraz daha büyük. Bu büyük logo formatında eklesek uyar mı? Uymayabilir çünkü buradaki kenardan görünecek. Nasıl bir şey yapabiliriz?
En azından bu logoları da biraz büyütebiliriz. O yüzden logo dosyamı yine aynı şekilde farklı bir hücreye bırakıyorum bu sefer. Yeni bir 3 numaralı bir sekme daha oluştu. Bu işlemi düzgün yapabilmek için logolu videonun aynı anda bulunduğu bir bölüm seçmem gerekiyor. Tabii logoyu üste alacağız ki görünsün. Neden görünmüyor? Hemen onu da gösterelim. Üste aldık, şu anda görünecek. Evet. Çünkü logonun büyük bir bölümü siyah ve boş. O yüzden hangi element üstteyse ilk olarak o element görecek. Şu anda bir numaralı element logo. Logoyu görüyor. Logonun boş kalan kısımları varsa da arka plandaki diğer videoyu görebilecek veya farklı yazılar varsa yazıları görebilecek. Ona dikkat edin. Gördüğünüz gibi logoyu otomatikman ortaladı ama ben böyle olsun istemiyorum. Sağ üst köşede biraz daha büyük halde bunun üzerine basacak şekilde, yani kapatacak şekilde bir logo ayarlamak istiyorum. Bu işlem için de sağ tık yaptıktan sonra pan crop ayarlarına tıklıyorum. Gördüğünüz gibi şu anda F dediği bölüm ve video formatıyla ortalı. Bunu kaydırarak ters çalışıyor bu. Yani bu F bölümü sadece bizim deklanşörümüz gibi görebilirsiniz. Burada ne görüyorsa aynısını oraya olacak. Gördüğünüz gibi deklanşörü küçülttüm ama logo büyüdü. Ters mantıkla çalışıyor. Sebebi deklanşörün içerisini tamamen logonun buradaki görünümde kaplaması. O zaman ne yapacağız? Logoyu küçültmek için deklanşörü büyüteceğiz. Örneğin sağ üst köşeye getirdim ama buradaki resim formatından dolayı birebir uyumlu değil. Biraz önce videoda kastettiğimiz de buydu aslında. Resim formatıyla veya video formatıyla kendi projenizin formatları uyumlu değilse, örneğin bakın buradaki teknolojik yardım yazısının televizyon içerisinde bir kısmını alıyor. Diğeri de sanki burada bir görünmez bir şey varmış gibi kapatıyor. Peki bunu nasıl çözeceğiz? Buradaki Maintain Aspect Ratio olayını No şeklinde getirirseniz normal ayarlarda göründüğünüz birebir deklanşörün sağ üst köşesini alacaktır. Tabii hepsini alamıyor şu anda. O yüzden biraz daha büyüteceğiz. Deklanşörümüzü kendimize göre ayarlayacağız. Biraz daha büyütelim. Biraz da kaydırırsak sanırım kapatacak logoyu. Evet. Üzerini kapladı. Biraz yukarı. Tam ekranda bunu tam olarak oturup oturmadığına bakabiliriz.
Bandicam kullanımı anlatacağım. Kanalda tabii birçok oyun kaydeden, oyun oynayan.
Evet. Şu anda kapladığını görebiliyoruz. Bu deneme amaçlı zaten. Yine render'ımı ben Camtasia Studio üzerinden yapacağım. Sizin öğretmek amacıyla bu logoyu nasıl basabileceğinizi göstermek amacıyla bunu anlatıyoruz.
Şimdi logomuzu ekledik ama gördüğünüz gibi logo belirli bir kısımda bitiyor. Bundan sonraki bölümlerde logo görünmeyecek. Boş, yani bu eski logo, videonun üzerindeki basılı olan logo. Bunu nasıl yapacağız? Burada sağ üst köşesine geldiğimizde, sağ tarafına sonuna geldiğimizde kare bir şekilde trim to end seçeneği çıkıyor. Buradan tutarak logomu videonun sonuna kadar çekiyorum. Şu anda videomun her yerinde aynı logo aynı bölümde görünüyor gördüğünüz gibi. Hatta maç üzerindeki logo da üst üste denk geldi gerçi burada ama aynı şekilde burada da görünüyor. Peki o logoyu burada maç bölümünde bu logo görünmesin. Onu nasıl yapacağız? Maç bölümü, yani bu videonun bitişinde itibaren burayı seçiyorum. Sağ tıktan split seçeneğini veya S seçeneğini basıyorum. Aynı şekilde bitim bölümüne geliyorum maçın. Tekrar bu bölümden S ile split. Yani buradaki bölümü ayırmış oldum. Siliyorum buradaki bölümü ve artık bu bölümde sonradan eklemiş olduğum logo görünmeyecek. Ama diğer video bölümlerinde sonradan eklemiş olduğumuz logo görünecek. Burada tabii bir çakışma olmuş. Yine orada maç görüntüsü olduğu için. Temel işlevlerle Sony Movie Studio'ya başlamış olduk. Bu ilk dersimizdi. Bir sonraki bölümde yeni özelliklerine bakacağız. Farklı seçenekleri değerlendireceğiz. Konuyla ilgili soru ve sorunlarınız olursa kanaldan bana ulaşabilirsiniz. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Şimdilik hoşça kalın.